Herkese merhabalar. Mis gibi rezene kokan mini ekmekler yapalım mı? Nasıl mı? Hadi buyurun beraber yapalım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker, bir paket maya, susam, e, rezene tohumu ve çörek otum vardı. Şöyle unu biraz karıştırıyorum. Doğal un kullanıyorum arkadaşlar. Elinizde doğal un yoksa normal paket unlarından da kullanabilirsiniz. Pastalık, böreklik un diyebilirim. Şöyle bütün malzemeleri koydum. Oklavanın ucuyla şöyle güzelce karıştırıyorum. üç su bardağı suyum vardı. Ilık su. Şimdi güzel bir hamur yoğuralım. Bu ekmeği dondurucuya atacağım. Ee, şöyle üst üste koyup dolaba attığım zaman rahat oluyor arkadaşlar. Kahvaltıya hemen hazırlamadan iki tane çıkarıyorum. Kahvaltıya hazır olmuş oluyor. Hamuru biraz toparladım. Bir yemek kaşığı tereyağı içine bırakıyorum. Bilerek soğuk tereyağı koydum arkadaşlar. Ee, yanlış anlaşılmasın. Ve çok güzel bir hamur yoğurdum. Bu tereyağını koyduktan sonra biraz e, emek istiyor. Yağ çekmesi için bayağı bir yoğurdum. Şöyle çok güzel bir hamurumuz oldu. Şimdi üstünü kapatıyorum. Mutfak sıcak, zaten bir on beş yirmi dakika sonra hamurum çok güzel mayalandı. Tabii ki testini yapmak zorundayım yani. Normal un kullandığınız zaman bu birazcık daha kabaracaktır. Birazcık daha elastik bir yapısı olacaktır. Ama farkındaysanız bu un birazcık daha böyle hani dağılıyor deriz ya, aynen o şekilde. Bu birazcık elastik yapısı yok. Kabarması belli bir şeye kadar kabarıyor. Şimdi hamuru güzelce toparlıyorum. Çok lezzetli bir ekmek için. Şöyle hiç fazla yormadan hamuru ikiye bölüyorum. Çok küçük olmayacak şekilde bezeler alıyorum. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. İzlediyseniz beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu veya olumsuz. Ben buna ekmek diyorum ama buna benzer tarifleriniz varsa, başka ismi varsa yazabilirsiniz.
Bezelerimi yaptım ve tamamladım. Hafif unlayıp temiz bir mutfak bezinin üstüne koyup biraz etrafı toplayana kadar beklettim. Oklavasız, merdanesiz şöyle çok güzel hemen elimle hafif bastırarak açıyorum. Şeklini vermek, büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlamak tamamen size kalmış. Şeklini veriyorum. Şöyle biraz sallıyorum. Fazla unundan kalmasın diye un. Aynı şekil bırakıyorum. Aslında yapması çok zevkli arkadaşlar. Belki de ben hamur işini çok sevdiğim için ama gerçekten çok zevkli. Ve hamurlarımı açtım. Dediğim gibi istediğiniz büyüklükte veya küçüklükte açabilirsiniz. Bunları bu şekilde pişirme kağıdının üstüne koyuyorum. Mutlaka tepsi mayası verdirelim arkadaşlar yaparken. Şöyle bir on on beş dakika mutfağın sıcaklığına göre değişir tabii ki. Hamurum orada dinlensin. Biz şimdi birazcık daha o ekmekten biraz daha pide tarzı diyelim. Biraz büyük bir ekmek yapalım. Bu birkaç tanesini biraz büyük yapıyorum. Bunları do-, bunu dolaba atmayacağım. Diğer küçüklerini dolaba atacağım. Bunu kahvaltıda hemen tüketmek için yapıyorum. Bunu da aynı şekil açıyorum. Şöyle gerekirse hafif unlayabilirsiniz. Fırıncı da kimmiş, bizim de kendimize göre tekniklerimiz var yani. Şöyle bütün ekmekleri açtım. Bunu da mayalanmaya bıraktım. Şimdi, e, tepside önce koyduğum ekmeklere yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt güzelce çırpıyorum. Sarısı değil de tüm yumurtada kullanabilirsiniz bu arada. Şöyle her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Önceden ısıtılmış. Benim fırınım, kendi fırınıma göre ayarlıyorum ama sizler kendi fırınınıza göre lütfen derecenizi kendi fırınınıza göre verin. Ben iki yüz yirmi derecelik fırında yaklaşık bir on beş dakika tuttum arkadaşlar. Ve ekmeklerim pişti. Görüntüsü bu şekilde oldu. Sizler de bu kolay ekmeği mutlaka yapın, çocuklarınıza da yedirin. Gerçekten çok lezzetli.
Yumuşacık, şöyle tok tutan dolu dolu ekmekler oldu ve mis gibi rezene kokuyor bu arada mutfak. Buna benzer tariflerim var arkadaşlar. Sayfayı biraz yukarı kaydırdığınızda o tarifleri de görebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle diyorum. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz, bana destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Diğer tarifleri de göz atalım arkadaşlar.